Sevgili gençler merhaba. Geometri dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde üçgende dış açılarla ile alakalı soru çözümleri yapmaya çalışacağız. Üçgende zaten biliyoruz dış açıların ölçüleri toplamı. Daha doğrusu bir çokgenin her zaman dış açılarının ölçüleri toplamı 360 derecedir. Her zaman. Çok kaç kenarlı olursa olsun. Her zaman için dış açıların ölçüleri toplamı 360 derecedir. İç açılar ise kenar sayısına göre değişir. Bunun da formülü n-2 çarpı 180 olarak bize veriliyordu. Üçgende 3 kenar olduğu için 3'ten 2 çıktı 1, 1 çarpı 180. O yüzden üçgende iç açıların ölçüleri toplamı 180 derece. Peki biz bu derste ne yapacağız? Bu derste şunu yapacağız. İki tane iç açının toplamı bunlara komşu olmayan üçüncü açının dış açısına eşittir. Veya bir dış açının ölçüsü toplamı bunlara komşu olmayan iki tane iç açının ölçüleri toplamına eşittir. Her iki taraftan da bakılabilir. Yani burada kısaca 5A ile 4A'yı toplarsak, yani şöyle yapalım. 5A artı 4A bunlara komşu olmayan üçüncü açının dış açısına eşit. Yani 8A artı 15'e eşit. O halde 5A 4A daha 9A 9A eşittir 8A artı 15. Bilinenler bir tarafta, bilinmeyenler bir tarafta toplanırsa 8A bu tarafa atıldığı zaman 9A'dan 8A çıkar, eksi olarak geçer, A kalır. A burada 15'tir. A açısının ölçüsü 15 derecedir. Peki A'nın ölçüsü 15 derecedir. Peki burada bize ne sorulmuş? B açısı sorulmuş. B açısı neydi? 4A idi. O zaman 4 çarpı 15. 4 ile 15'i çarparsak 4 kere 5 20, elde var 2. 4 kere 0 0, 4 kere 1 4, 2 de elde 6, 60 derece olacaktır. Yani B açısının ölçüsü 60 derece olacaktır. Evet, bu kadar. İki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan üçüncü açının dış açısına eşittir. Evet, böyle bir soru sorulmuş bizlere şimdi. A bölü B oranı nedir deniyor. Şimdi burada x ile bunlara alfa dersek alfa, alfa eşitmiş çünkü. X artı alfa eşittir A'dır. A açısının ölçüsü x artı alfadır. B açısının ölçüsü ise A artı alfadır. A artı alfadır. Burada alfa artı B de 7x'tir. Yani 7x eşittir. 7x eşittir, pardon. Şöyle şunu silelim, eşit değildir gibi algılandı. 7x eşittir alfa artı b'dir.
O zaman 7x eşittir. Alfa var zaten. B neydi burada? A artı alfaydı. A artı alfa. O zaman 2 alfa artı A. A yerine ne yazacağım ben? X artı alfa yazacağım. Yazalım. X artı alfa yazalım. X artı alfa. O zaman 3 alfa artı x eşittir 7x oldu. Doğru mu? Bu şekilde. X karşı tarafa atılırsa 6x eşittir 3 alfa. Alfa eşittir 2x olacaktır. Neyden dolayı bunları yazabildik? İşte üçgende iki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan üçüncü açının dış açısına eşit. Bu üçgende ADE üçgende iki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan B'ye eşit. Hep bu şekilde devam ettik yani. Hep böyle bunu yaptık. Burası dolayısıyla demek ki 2x'miş, 2x'miş ve 2x'miş. O zaman 2x, x daha 3x. A açısı kaç oldu? 3x. B açısı ne olur şimdi? A madem 3x ise 3x ile 2x'i toplarsak B'ye eşit, yani B de 5x'tir. Oranlarsak şimdi bunları, bunlar birbirini götürür. 3 bölü 5 olur. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır. Ya bu şekilde hep iki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan üçüncü açının dış açısına eşittir her zaman. Şimdi burada da eğer bu açılar eşitmiş, buraya da bunu alfa dersek iki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan üçüncü açının dış açısına eşit. Yani buraya eşit. X artı alfa. Aynı şekilde CDE üçgeninde iki iç açının toplamı bunlara komşu olmayan bu açıya eşit. O zaman x artı alfa eşittir. Burası da alfaymış çünkü. Alfa artı 30. Alfalar gider sadeleşirse o zaman x eşittir 30 olur. Alfalar birbirini götürürse yani x eşittir 30 derecedir. Bu kadar basit. Ama bu kural hiçbir zaman unutmayacağız. Çok kullanışlı. Yani ilerleyen zamanlarda çokgenlerde de bazen karma sorular sorulduğunda bu özelliği hep kullanacağız. 4 farklı çubuk bir masa üzerine bırakıldığında aşağıdaki görüntü oluşuyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Tabi burada ne yapabiliriz şimdi biz? Vallahi ilk başta görüldüğü zaman şuraya eğer x dersem ben, x dersem a artı x eşittir burası olur. Şuraya eşit olur yani. Şu üçgende şöyle a artı x eşittir 100 kaç olur bu? 100 mü? A artı x eşittir 100 olur. A artı x eşittir 100 olması gerekir çünkü burası 80 ise burası 100 derece olacaktır. Aynı şekilde C artı x de B'ye eşit. C artı x de B'ye eşit. C artı x de B'ye eşit.
Şimdi A artı X ne oldu burada zaten? Buradan da çıkıyormuş gerçek. A artı X buradan da çıkıyor. Başka neler yapabiliriz burada? Nasıl düşünebiliriz? B ile ne yapabiliriz şimdi? B ile C artı X de B'ye eşitmiş. Şimdi biz taraf tarafa topladığımız zaman bunu taraf tarafa toplarsak ya da taraf tarafa çıkartalım. Taraf tarafa çıkarttığımız zaman x'ler birbirini götürür. X'leri yok etmemiz gerekiyor. A eksi C eşittir 100 eksi B olur. Doğru mu? Eksi B'yi de karşı tarafa atarsak A eksi C artı B eşittir 100 olur. Veya başka bir deyişle A artı B eksi C eşittir 100 olur. Yani sıralaması bizim için önemli değil. Hangisinde var? E şıkkında var. Yani bu şekilde de modelleyebilirler. Yine neyi kullandık hep biz? Üçgende iki iç açının toplamı bir komşu olmayan açının dış açısına eşittir şeklinde özelliğimizi kullandık. Evet, bir sonraki dersimizde de bumerang kuralı veya kaz ayağı kuralı veya roket kuralı, artık ismine ne derseniz. Bu kitabımız bumerang almış. Biz de bumerang alırız. Bu kuralı yapmaya çalışacağız. Bunun uygulamasını yapmaya çalışacağız. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.